Hayda, arka arkaya saldırılar gelmeye devam ediyor. Şimdi de Batı Cumhuriyeti'nden gelmişler. Oh. seksen üç kişi Batı Cumhuriyeti'nden. Oyun kasıyor o kadar çoklar ki. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni bir Rimworld videosuna daha hoş geldiniz. Bakalım en son geçen bölümü izleyenler varsa aranızda gizemli bir artefakt keşfetmiştik. Mamiş tarafından Mamiş keşfetmişti. Bu artefaktı kurunca ne olacak onu görelim. Bu arada arkadaşlar bölümü beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok güzel bir motivasyon kaynağı oluyorlar. Bakalım Mamiş gelsin, bu gizemli artefaktı sahiplenelim. Şuraya kursun, şu taretlerin önüne koysun. Mamiş ne yapıyor şu anda? Taretlere mermi yerleştiriyor. Bakayım, bunun mermisi azalmış. Bunlara bakalım. Bunların mermileri iyi durumda gibi. Oo, canı azmış ama bunun mermisi iyi ama. Neyse, zamanı birazcık hızlandıralım. Taretleri tamir etsinler. Ortalığı bir temizlesinler. Ondan sonra da gizemli artefaktı kurduralım o zaman. Duvarları tamir ediyorlar. Yani artık sis makinesi gittiği için etraf sisli de değil. Etraf sisli olmadığı için güneş panellerimiz tam güç çalışıyorlar yani. Üretebilecekleri en fazla enerjiyi üretiyorlar şu anda. Güç çıkışı bin yedi yüz watt diyor. Tamamdır. Mamiş o zaman şu gizemli şeyi kursun buraya. Eliasa tarafından mı ayırtılmış? Eliasa yapsın o zaman. Mamiş sen gel şuraya, silahını çek. Onu kurduk. Ona bastığım anda ne olacak bakalım. Sezar orada dursun. Şurada dursun Sezar. Eliasa şuraya gelsin. Tamam, silahlarınızı çekin. Basıyorum. Artefakta bastım. Ne oldu? Hmm. Bilinmeyen antik bir depoyu keşfetmişiz bu sinyal sayesinde. Antik bir depodan da bunlar mı çıktı? üç yüz doksan iki gümüş. İyi. Hiç yoktan iyidir diyeceğim de alamayız ki onları. Bunları almayın. Hatta şöyle yok edin değil, almayın diyorum. Çünkü üç yüz doksan iki gümüşü alacağız diye buradaki taretlere yeme olmayalım en iyisi. Hani her ne kadar sis cihazını uzaktan kırmış olsak da buradaki otomatikli şarjlı taretler veyahut da mini mermi atıcı taret vesaire bunlar hala çalışıyorlar. O yüzden oradan uzak dursak iyi olur gibi. Ben birileri saldırıya gelir falan diyordum. Saldırıya kimse gelmedi. Bakalım ne olacak. Tütün tıkınıyor Eliasa. Bulduğu tüm tütünleri tıkınacak herhalde. Tütün var mı ki bizde? Varmış. Evet. Bu arada arkadaşlar geçen bölümde de söylemiştim zaten. Seriye hiçbir şey olmadan başladığımız için, yani çıplak vahşet moduyla başladığımız için teknoloji seviyemiz çok geride. Hani hala hani seri boyunca araştırma yaptık. Bayağı bir şeyi araştırmayı başardık ancak hala çok gerideyiz. Bence araştırma hiç açık olmadığı için çok yavaş gidiyor şu anda da zaten.
O yüzden aslında baktığınız zaman gelişemememizin bir sebebi de bu teknolojimizin geride kalması. Teknoloji seviyemiz çok uzun süre boyunca gelişemedi. Her ne kadar uğraşsak da. Bundan dolayı diyorum buraya bir saldırsınlar. Şöyle dünyaya bakacak olursak zaten iki yerleşkemiz oldu. Buraya bir saldırı çekelim, düşmanlara küfredelim. Yapabilecekleri en büyük saldırıyı yapsınlar, bizi dümdüz etsinler. Yeni bir oyuna başlayalım bence. Yeni başladığımız oyunda daha rahat oluruz diye tahmin ediyorum. O gizemli artefakttan bir şeyler bize saldırır dedim de şans eseri ödül verdi. <laughs> Yani gümüş vermesini beklemiyordum ben gizemli artefaktın. O yüzden yani bakalım. Şu an zaten tüm kolonistler çıldırmış durumda. Hani bizim oyunumuz nerede bitti biliyor musunuz? Mamiş vardı ya. Mamiş vardı diyorum. Hero vardı ya, oyuna başladığımız karakter Hero. Onu kaçırdıkları zaman aslında oyun bitmişti zaten. Ben kendim senaryoyu devam ettirmek için yok şey dedim. Hero'nun evde unuttuğu robotları da onu kurtarmaya, onun yanına geldiler, onu aramaya vesaire dedim de. <laughs> Normalde seri zaten bitmişti. Hero kaçırıldığında. Onda hiç adamımız kalmamıştı. Yani bence şu an bir saldırı çekebiliriz üstümüze. O zaman öyle yapalım. İzleyen kişilere de sorduğum zaman zaten arada kaldılar böyle, devam etsek mi yoksa yeni bir oyuna mı başlasak diye. Yeni oyuna başlarsak bu arada çok daha hızlı bir şekilde, daha güzel bir şekilde kurulabiliriz. Şu an derme çatma başkalarının yapmış olduğu eski bir base'e kurulduk. Kendi yaptığımız bir base'de yaşayabiliriz bence. Burası o kadar da iyi değil bu başlangıç bence. Ya yapabileceğimiz çok fazla şey var. Hani ilerletebiliriz buradan devam ederek de. Bence yeni bir oyuna başlayalım artık. <laughs> Saldırsınlar. Başlangıçta bir şeyler alırız. Hatta şöyle diyelim arkadaşlar. Hero kaçırıldı ya. Hero kaçırıldığı yerden kurtulsun. Kaçırıldığı yerden kurtulduktan sonra birkaç tane arkadaş alsın kendisine. Yolda tanıştığı arkadaşlarla birlikte yeni bir yer kurmaya çalışsın. Veyahut da Hero kaçırıldığı yerden kaçsın. Zengin tüccarın eşyalarıyla da başlayabilir. Bakalım duruma göre. Hikayeyi devam ettiririz istersek. Yani Eliasa ile Mamiş'i de belki tekrardan aramıza katabiliriz. Ama Han'dır, Sezar'dır, Hilaria'dır, Domita'dır. Bunlar geride kalacaklar gibi. Ya da bunlar da geride kalmasınlar. Baktığım zaman Hero'yu kurtarabilir miyiz? Hero'yu kurtarabilmemiz için kurtarma görevi gelmesi lazım. Kurtarma görevini de geldiği zaman yapabiliriz ancak ki şu an kurtarma görevi geleceğini sanmıyorum. Çünkü oyun bize sürekli saldırıyor. Etraftaki herkes bize düşman olduğu için sürekli olarak bir saldırı etkinliği var. Dışarıdan gelip gelip saldırıyorlar. Hani teknoloji seviyemiz geride kaldığı için hiç gelişemedik en başlarda. Ve bizim en büyük hatamız da şu oldu. Çok fazla esir aldık. Aldığımız esirlerle esirleri köleye çevirdik. Köleleri madenlerde çalıştırdık. Madenlerde çalıştırdığımız köleler bize çok fazla servet kazandırdı. Yani kölelerin bize kazandırdığı servetler sayesinde çok zengin olduk. Çok zengin olduğumuz için de çok büyük ordular gönderdiler ve saldırıp Eski kalemizi, eski üssümüzü ele geçirdiler, köyümüzü. Aslında başladığımız, başladığımız köy lokasyonu çok güzeldi. Dağların arasında bir vadi gibi bir yerde hani. Savunması da kolaydı ama hiç kimse yokturdu bizim <laughs> yardımımıza gelecek. Şöyle söyleyeyim, hani Hero tek başınaydı. on tane de esirimiz vardı gibi bir şeydi yani <laughs> hatırladığım kadarıyla. Yani bir kişi on tane esire karşı iyi savundu bence orayı. En son işte havan toplarıyla vesaire saldırıya gelmeselerdi yine tutardık da havan toplarıyla vesaire gelmeleri, kuşatmaya başlamaları bizi bitirdi. O zaman bize bir saldırı gelsin şu an. Bu ekiple, bu arkadaşlarla başka bir lokasyonda oynamaya başlayabiliriz. Elyesa Mamiş Han, Sezar'ın herhangi bir izleyicinin ismi değildi Sezar hatırladığım kadarıyla. Sezar'la Hilaria kalabilir. Elyesa Mamiş Han, bir de Domita gelirse, Domita'nın da hayranı çok. <laughs> Bu dördüyle bir de Hero'yla başlayabiliriz gibi tekrardan. Bir bakalım şimdi o zaman bize bir saldırı yapsınlar. Bakalım savunabilecek miyiz? Ama Elyesa da bakayım çıldırmış durumda şu an. Tütün açlığına girmiş. Tamam, Elyesa'nın sınır krizi geçsin. Bize saldırsınlar o zaman tekrardan. Parti veriliyor. Partiyi kim veriyor şu anda? Sezar bir parti veriyor. Giden herkes eğlence ve ruh hali bonusu alacak diyor. Bu arada hala dışarıda gezen vahşi insanları görebilirsiniz. Kaç bölümdür bizim topraklarımızda yaşıyorlar. Büyük bir çoğunluğu gitse de küçük bir kısmı kaldı bu vahşi insanların. Bakın burada da bir tane var. Yani buradaki pirinçleri vesaire bizim yetiştirdiğimiz mahsulleri yiyorlar kendileri. Tam bir parazit gibiler şu anda. Normalde bu adamları işte yakalayıp köle olarak madenlerde çalıştırabilirsiniz. Veyahut da başka işler de yaptırabilirsiniz. Veyahut da siz kendi koloninize katmaya çalıştırabilirsiniz. Vahşi oldukları için evcilleştirilebiliyorlar. Hayvanlarla arası iyi olan bir kolonistiniz varsa evcilleştirebilir. Veyahut da tutuklayıp tutukladıktan sonra kendi koloninize de katmaya çalışabilirsiniz. Birçok farklı seçeneğiniz var. Evet, Elyesa'nın durumu iyileşti. Elyesa'nın hatta ruh hali de bayağı bir iyileşti. Tütün içmiş durumda kendisi. Tamamdır. Derken oyunum çöktü. <laughs> Yani en baştan en son kaldığımız kayda geri döndüm. <laughs> Bu mistik şey tekrardan var. Mistik artifak. Oyun çökmeseydi iyiydi de oyun çökünce çok fazla mod olduğu için tekrardan girmek bir on beş dakika falan sürüyor. <laughs> O yüzden birazcık girerken yıprandım. Şu artifaktı direkt kullandırtacağım. Aa, artifaktı kurmadan kullandığım için bazı korumalar çıktı. <laughs> Evet. Artifaktı kurmadan kullandığım için bazı korumalar geliyor dedi. Demek ki artifaktı kurunca daha iyi şeyler olabiliyor. Şimdi kurmadık. Kötü oldu yani. Ölebiliriz.
Ya bunların bizi öldürebileceğini sanmıyorum bu arada ya. Kaç tane şey var. Taret var. Bak birisi öldü bile. Kaç mermisi varmış? beş otuz beş charged elli. Tamam. elli tane mermileri varmış da elli tane mermileri sıkamazlar bile bunlar. Baksana kaç tane taret aynı anda sıkıyor şu an. beş tane taret sıkıyor adama. Yok dört tane sıkıyormuş. Ya şey yaparım yapmasına da. Bu adamları serbest bırakacağım. Taretler zaten hallediyor. Adamları buraya götürürdüm de taretler bizimkileri de vurur. O yüzden taretleri götürmeyeceğim. Demek ki artefaktı kullanmak şansa bağlı. Artefaktı kötü şeyler de olabiliyor, güzel şeyler de olabiliyor. Oyunun çökmesiyle bunu öğrenmiş olduk. Önünden gitmek yerine arkasından gitsen de taretin arkasından gidince sana vurmasın taret. Tüm taretlere mermi dolduruyorlar. Doldurun bakalım. Arkasından gidemezler ki adamların. <laughs> Adamlara da söylüyorum ama arkasında masa var taretlerin. Kaç canın kaldı senin ya? Sen, bu da bir robot bu arada. Güvenlik robotu. Ama ellerindeki silahlar güzel. Lancer. Taşıma robotu etrafta geziyor. Tamam, o da öldü. Evet. Hazır oyunda çökmüşken o zaman arkadaşlar bize bir saldırıya gelsinler ya. Böyle halledelim hemen. Evet. Umarım saldırıyı savuşturabiliriz. Yani Leopar klanından geliyorlar. Birazcık kötü niyetli bir düşman bunlar. Neredeyse hepsi şeyle. Yakın dövüşçü. Bu neymiş? Bir dinozor çeşidi galiba bu da. Amargosaurus. <laughs> Evet. Bakayım başka bir yerden saldırıyorlar mı? Şuradan saldırıyorlar. Bir de bir, bir kısım da buradan geliyor. Hepsi yakın dövüşçü ama. Hmm. Tamamı yakın dövüşçü diyebilirim neredeyse hatta. Mamiş çok hızlı bir şekilde şu kapıyı yapsa aslında kapıdan gelmek yerine labirentten gelseler birazcık daha yavaşlarlar belki. Oyun kastı, o kadar çok adam göndermişler ki. Yok Mamiş oradan gidip odun alıp gelene kadar büyük ihtimalle şey olacak ya. Şu robota geri döneyim. Herkes savaş moduna geçsin. Sezar ve Han buraya. İleriye sen de buraya. Elias'a şuraya. Mamiş şuraya. Savaş moduna girin. Hepsini geri çağır. Tüm robotları geriye çağırdım. Oo. Büyük bir saldırı geldi. İleriye kalkan varken onu kullanabilecek misin sen o silahı?
Kalkan varken kullanabiliyor mu? Kullanabiliyor. Tamam. Anmış zaten o Hilaria'da değilmiş. Oy. Yani şuradan girmelerine rağmen baya bir sıkışıklık oldu. Çünkü burası dar bir bölge. Umarım şu duvarlar kırılmaz. Duvarlar kırılırsa çünkü bir anda girişecekler içeriye. Birazcık sıkıntımız var. Sıkıntımız da şu. Bu taretler patlarlarsa içimizdeler demek ki. Kaçın, geriye doğru kaçarken vurun. Ah be. Kaçıyorlar mı? Bir kısmı kaçmaya başladı. Mamiş ve Elyasa temizledi üst kısmı bayağı bir. Ama mermileri azalıyor. Çok fena. Asıl Hilaria'nın yakın dövüşe girmesi lazımdı. Bu adamın şarjör değiştirmesi lazımdı gidip uzakta. Oh. Tek tek düşüyoruz. Mamiş ve Elyasa ellerindeki silahlar iyi oldukları için dayanıyorlar. Ama onlar da düşecek gibi. Düşmanlar kaçıyor. Evet. Savunmayı başarsak da yangın çıkardılar içimizde ve üç kişiyi aldılar bizden. Domita yaşıyor şansıyla. Domita nerede? <laughs> Domita sen olmadığın için mi kaybettik yoksa? Mamiş ve Elyasa'yı salıyorum. Domita'yı da salıyorum. Yangını söndürsünler. Elyasa gördüğüne sıkmaya çalışıyor hala da. Bayağı büyük bir zarara uğradık. Leopar klanından geldiler. Bayağı bir kişi gönderdiler. Ama püskürtmeyi başardık. Neyse ki. Oyunu bir kaydedeyim şurada. Üstüne yazayım şunun. Bakalım bir saldırı daha gelecek mi? <laughs> üç kişi öldü ya. Hayda. Arka arkaya saldırılar gelmeye devam ediyor. Şimdi de Scorpions akrep saldırısı diyor da. Batı Cumhuriyeti'nden gelmişler. Oh. seksen üç kişi Batı Cumhuriyeti'nden. Oyun kasıyor o kadar çoklar ki. E geldiler geri gidiyorlar. <laughs> Hadi görüşürüz. Herhalde bu saldırının bizim için fazla olacağını düşündüler. dokuz kişi geliyor şu an. Oyunu biraz hızlandırayım o zaman. Başka bir yerden gelen yok değil mi? Evet. O dokuz kişi var sadece. Şurada ne varmış? Baklar. Bak diye bir hayvan çeşidi. İki tane boynuz kafasında var. Bir tane de burnuna doğru var. Değişik bir hayvan çeşidi. Mutasyona uğramış. Geyik gibi bir şey. Bakalım.
dokuz insan aslında bizi alt edemez şu anda ama ruh hali bozulabilen herkesin ruhu <laughs> psikolojisi sıkıntıya girmiş durumda hepsinin. Sadece Mamiş'in kafası rahat. Ben robotum diyor. Hiç duygusu yoktur. Sadece işini yapıyor kendisi. En iyisini yapıyor. Diğerleri düşüne düşüne kendi kendilerini yiyip bitirdiler. Bakalım saldırıya ne zaman geçecekler acaba? Onlar da saldırıya geçmedi herhalde. beş altı kişi kalmışlardı. Onlar da geri gittiler. Sezar, Hilara ve Han gitti. Onları sağ taraftan sildim. Bu saldırıya gelen ekip de saldırmadı. O zaman başka bir ekip gelsin. Biz bitene kadar gelmeye devam edecekler bu arada arkadaşlar. Bakalım bir sonraki saldırıyı ne zaman yapacaklar. Biraz da hızlandırayım ben oyunu. Aa, karavan hayvanları bölgeye giriş yaptılar. Sırtlarında ne varmış bakalım. yedi gümüş on bir altın, hiçbir işe yaramaz. Karavan hayvanları. Yani bir karavan dağılmış. Bir karavan diyorum ya. Kervan. Bir kervan dağılmış. Kervandan kaçan hayvanlar vesaire. Dünyaya bakalım o zaman bir. Hmm, dünyaya baktığım zaman etrafta bazı kervanlar var. O Domita opium tıkınmaya başladı. Opium bağımlılığına yakalandı. Opium dediğimiz bir madde. Neyse bakalım, oyunu birazcık hızlandırayım ben. Evet, arda arda saldırılar gelmeye devam ediyordu. Kontin gorilleri geldi bu sefer de. Kontin gorilleri ejderhalara, dinozorlara binerek gidiyorlar. Ejderha yok da dinozorlara biniyorlar. Ve hepsinin silahları var. Anlıyorum abi. yirmi dört kişiler. Hepsinde ateşli silahlar. Birkaç tanesinde, bir iki tanesinde yakın dövüş silahı var. Hmm. Uzak mesafeden sıkanlar da olacaktır tabii ki de aralarında. Mamiş'in bir an önce şurayı yapması lazımdı aslında ama orayı yine yapabileceğini sanmıyorum. Çünkü direkt saldırıya mı geliyorlar? Evet, direkt saldırıya geliyorlar gibi. Mamiş yine yapamayacak o tahtadan do şeyi, kapıyı. Oo, zaten kapıya falan şey yapmadan kendileri direkt duvarı kırarak içeriye girmeyi düşünüyorlar. Ki kırabilirler. yirmi tane adam var. Hepsi duvara sıktığı anda zaten duvar kırılacaktır. Aga hepiniz şuraya kaçın bence. Burada taret var mı? Taret de yok. Çok güzel Mamiş, şuraya geç. Eliasa'yı vurdular. Eliasa kaçamıyor. Domita kafayı yemiş durumda. Kendinde değil. Sadece Mamiş tek başına savunma yapacak. Ama Mamiş'in de silahının mermisi yok galiba. Yok, Mamiş silahını kuşanmamış. Kuşansın silahını. Oy. Eliasa'yı kaybettik. Atış güçleri çok fazla. Taretlerimizin hiçbirisi de kalmadığı için. Oo, Mamiş'e E M P atıyorlar. Mamiş stun yedi. Robot olduğu için hiçbir şey yapamıyor. Robot olduğu için stun yedi. E M P bombasıyla elektronik devreleri donduruldu. Ve hepsi öldü. Herkes kayıp mı ettik şimdi?
Aga içimizden geçtiler adamlar, hala dinozorlara biniyorlar ya. Şu dinozor gözükmüyor bu arada. Bunda bir şey var, bir sıkıntı var. Bana baksana. Bombalarla falan gelmişler. Bayağı bir sıkıntı. Evet. Şu an sadece Mamiş yaralı bir şekilde yerde yatıyor. Acil tehlikesi yok. Belki kendi kendine ayağa kalkabilir. Ama yürüyemiyor. Çünkü hem sağ bacağı hem sol bacağı kırılmış kendisinin. Kafasına bile mermi yemiş. Allah. Evet, Domita öldü. Eliasa öldü. İnsan intikam alıyor. Vahşi insan kendisine sıktıkları için düşmanlara saldırmaya çalışmış, ölmüş. Domita aşırı doz kullanmış, aşırı madde kullanmış, o yüzden ölmüş. Düşman güçler tespit edilmiş. dört yüz doksan bir savaş gücüne sahiplermiş. Hemen bakalım düşman güçlere. Evet, düşman güçler de geliyorlar. Çok iyi. Gelsinler bakalım, gelecekleri varsa görecekleri de var. Evet, Domita opium bağımlılığına yakalanmıştı zaten. Oyunu birazcık hızlandırayım. O son düşman grubu da gelsinler. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Ondan sonra <laughs> başka bir şekilde başlayalım oyuna. <laughs> Patladık ya. Olacak iş değil. Bu arada arda arda saldırmalarının sebebi benim, zaten anlamışsınızdır da. Normalde bu kadar büyük saldırmazlar, yine bu şekilde de saldırmazlar. Yani bir şekilde toparlayıp gelişebilirdik, bir şeyler yaptırabilirdim de oyun birazcık tıkanmış gibiydi. O yüzden arda arda çok fazla saldırı çektim. Oyun tıkanmış olduğu için bayağı bir uzun süre aynı şekilde devam edecek gibiydi. O yüzden yeni bir oyuna başlayabiliriz. Daha güzel bir şekilde. Başka şeyler de deneyebiliriz bu arada. İlla bu hikayeyi devam ettirmek zorunda değiliz. Hikayeyi devam ettirmek istersek ettirebiliriz ve hatta başka şekillerde de hayatta kalmaya çalışabiliriz. Örneğin karların orta-, ortasında buzullarda yaşamaya çalışabiliriz. Şöyle dünyayı açayım göstereyim. Bu arada düşmanlar da geliyor. Hani buzullarda yaşamaya çalışabiliriz. Çöllerde yaşamaya çalışabiliriz. Çöl dediğim şuralar. Sonra farklı farklı iklimlerde, tropikal ortamlarda vesaire yaşamaya çalışabiliriz. Mesela burada süper orga-, süper organizma diye bir şey varmış bu biyomda. Mesela burada yaşamak zor olur. Sonucuma burada farklı bir orman türü varmış. Mitiotik, mor bir orman. Büyük ihtimalle orada yaşamak da zordur. Yani buralarda yaşamak çok farklı deneyimler sunabilir bize. İşte çölde bilmem kaç derece sıcaklıkta, kutuplarda bilmem kaç derece soğuklukta <laughs> yaşayabiliriz belki canımız isterse. Yani yeni yeni seriler yapabiliriz. Hani yeni seri olmasa bile başkalarının yaptığı gibi yüz gün hayatta kaldım vesaire gibisinden şeyler de yapabiliriz. Oo, bu arada gelen saldırı ekibi başka bir saldırı ekibiyle savaşıyor diyecektim de gelen saldırı ekibi diğer saldıranlara saldırıyor şu an. Diğerleri geri dönüyorlardı evlerine. Evlerine dönerken robotların saldırısına uğradılar. Bu arada bu gelenler robotlar şu sol taraftan geldiler. Büyük ihtimalle bu tarafta bir robot şeyi vardı. Tam olarak nerede bilmiyorum da şu an. Evet, şunlar olması lazım ya. Evet. Bu taraf olması lazım. İşte robot kolonisi var bir tane.
Şu an robotlar bayağı bir insanlara saldırıyorlar. Saldırı ekibine. Evet, savaş bayağı bir sürdü. E M P bombaları olmasına rağmen hala devam ediyorlar. Saldırı ekibi gelen saldırı ekibiyle savaşıyor. Oo. Bayağı bir düşürdüler robotlar bu arada. Ama sonunda insanlar sayı üstünlüğüyle kazanmayı başardılar. Ki arka tarafta da çok fazla saldırmayan var. Onlar da saldırsaydı büyük ihtimalle daha çabuk bitebilirdi savaş. Evet. Bunlar daha da bir şey yapmayacaklar gibi bu arada. Arkadaşlarının toplanmasını bekliyorlar. Arkadaşları toplanınca çıkacaklar haritadan. Yani burada Mamiş toparlanabilirse toparlanabilir ama Mamiş ölecek gibi zaten. Şu vahşi insan saldırıp Mamiş'i öldürse keşke de oyun bitse. Çünkü Mamiş ölmeyecek hiçbir zaman. Acil tehlikesi yok diyor çünkü. Yani yaralı bir şekilde orada <laughs> sonsuza kadar kalacak gibi bu şekilde. Sağ ve sol bacağı iyileşecek mi? İyileşmeyecek çünkü kendisi bir robot. Başka birisi gelip Mamiş'e yardım etmediği sürece kendi kendine iyileşmeyecek. Evet, bakalım. Mamiş de ölürse ne olur? Oyun bitirir kendi kendisini herhalde. Marjay artık yürüyebilecek durumda. Evet. Tek evcil dinozorumuz yürüyebilecek duruma gelmiş. Kendisi çimenleri yiyor şu anda. Ve yedi karnını doyurdu. Yaşamına devam ediyor. <laughs> İçeride bu arada esirler hala araştırma yapmaya devam ediyorlar. O kadar gerideyiz ki araştırmada. Birçok analizatörü kaç bölümde çıkaramadık, araştıramadık. Kaç saat boyunca oynadık bu kayıtta. Hala en basit araştırmalar açık değil. Çünkü hiçbir araştırma yokken başladık oyuna. Normalde bazı araştırmalar açık başlıyoruz. En azından kolay araştırmalar. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şu kırmızı gördüğünüz araştırmalar temel şeyler. Örneğin et kurutmadır. Veyahut da işte çömlekçiliktir vesaire. Bu obelisk, taş dikme, sonracıma işte etrafa çiçek böcek yerleştirme vesaire. Bunun gibi çok basit şeyler. Psikotik demleme, arıcılık filan. Hani temperature kontrolden, yani sıcaklık kontrolü bile açık değil şu an gördüğünüz gibi. Oyunun en basit şeyi şu tahtadan sıcaklık kontrolünü odayı soğutsun diye koyuyorsunuz bunu. Ama bunlar bile açık değil. Evet, Mamiş ölmüyor gibi. Bu arada bölüm beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok büyük bir motivasyon kaynağı. Yorum yazacak bir şey bulamıyorsanız da emoji vesaire bırakabilirsiniz yorumlara. O zaman Mamiş de, Mamiş'i de kaybedelim. Bakalım ne olacak. Ah be Mamiş. Mamiş'i de kaybettik. Herkes öldü. Koloni tarihin tozlu sayfalarında kayboldu. Hikaye burada bitti. Belki başkası bu yerin yıkıntılarını kullanır. Evet. Mamiş'i de kaybettik. Ölüm Mamiş. Son ölen kişi.
Bu arada Hero hala yaşıyor arkadaşlar. Hero kaçırılmıştı hatırlıyorsanız. Oyuna başladığımız karakter çıplak bir şekilde onunla başlamıştık ya. O karakter hala <laughs> yaşıyor. <laughs> Kaçırılmıştı. Eğer kaçırıldığı yerden, hapisten kurtulabilirse yaşamaya devam eder o. Çünkü bayağı bir kutsama almıştı o. Kutsamalar çok fazla vardı onun üstünde. Herkül vesaire. Yaşayabilir bence o adam. Evet. Kendisi bir otaku olsa da umarım hayatına güzel bir şekilde devam ediyordur. Bu arada e, herkes öldü, koloni gitti ama esirler hala herkesin öldüğünü bilmiyorlar. İçeride yaşamaya devam ediyorlar kendileri. <laughs> Şu kapı açık olduğu için kendileri direkt çık girip mutfaktan kendi yemeklerini alabiliyorlar. Kendi kendilerine yemek de pişirebiliyorlar. Büyük ihtimalle içerideki yemek stoğu bitene kadar içeride yaşamaya devam edecekler. Dışarıda herkesin öldüğünün farkında değiller hala. İçeriye bir tane vahşi insan girmiş durumda bu arada. Bedava. Tüm kapılar açık olduğu için şu kapıların kilidi kapalı değil gördüğünüz gibi. Bu arada tüm kapıların kilidi açıkmış. Kapıların kilidi açık olduğu için rahat rahat girip çıkıyorlar. Ana kapıların kilidi açık değil. Evet, esirler yemek yemeye devam ediyorlar. Şu botlar çalışsın. Yani görevler geliyor ama neyse. Gelecek bölümlerde, daha doğrusu gelecek oyun serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Kim bilir bu esirler ne zaman sadece kendilerinin kaldığının farkına varacaklar. Yaşamaya devam etsinler o zaman böyle.